Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, güzel bir haber vereceğim. Yani bugün biliyorsunuz ki yirmi bir Haziran e, en kısa gece en uzun gündüz olduğu gün. Artık bundan sonra günler her gün bir dakika kısalacak. Yani gündüzler daha kısa olacak bugünden itibaren. Ama bugün en uzun gündüz. Ee, bu, bunu paylaşayım dedim. En kısa gece ve en uzun gündüze şu anda başladık. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalımda güzel içerikler var. Onları da izlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için kanalıma abone olup bu videoyu beğenebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıc- e, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.